Fetelakka Adem'e min Rabbi kelimatin. Adem Aleyhisselam ondan sonra Rabbinden bir takım kelimeler öğrendi. Ne öğrendi acaba? Fetabe aleyh. Ona tövbe etti. Ve inne huvet tevvabur rahim. Muhakkak Allah Zülcelal Hazretleri çok tövbeleri kabul eden, çok merhametli olandır buyuruyor. Ve allemel Adem'e ve alleme Adem el esma külle. Adem Aleyhisselam'a bütün isimleri öğretmiştik buyurdu ya Allah Zülcelal Hazretleri. Bütün isimler değil. Bir tanesi eksikti. Neydi o? Adem Aleyhisselam tövbeyi bilmiyor. Bu arada Allah Zülcelal Hazretleri öğretirken bunu yapacağım, dayanamadım. Adem Aleyhisselam'a isimleri öğretirken nasıl öğretiyor? Hani Matrix'teki gibi, hani kafasının arkasından bir boru görüyor. I know Kung Fu demiyor değil mi? Hani yüklüyorlar şeyi. Bildin değil mi sahneyi? Biraz eski. 99 filmi mi?
Aynen.
Zaten yeni nesil 2000'li, nasıl bilecek ki? Oturup izleyen de olmaz. Neyse. Bildin değil mi o sahneyi ama? Arkadan yüklüyor adamlar. Adam şey yapıyor. Bu kablo desem şöyle bir şey. Ne o artık bilemedim. I know Kung Fu diyor. Çıkıyor adam, hani Kung Fu biliyorum. Yani öyle mi yüklüyor? Hani disketi takıyor. Bizim şeylerde de vardı filmlerde. Gora'da filan da bunun şeyini yap. Çok yaparlar bunun parodisini. Öyle mi? Yoksa Allah Zülcelal Hazretleri tek tek mi öğretiyor? Mesela benim hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selam öğretişini anlatıyor. Allah Zülcelal Hazretleri Adem Aleyhisselam selam öğretti. Git bakalım dedi. Uygulamalı. Her şeyin öğretimi uygulamalı. Git bakalım şu melekler topluluğuna bir selam ver dedi. Meleklere gitti. Adem Aleyhisselam selam verdi. Selamun aleyküm ve aleyküm selam ve rahmetullah. Melekler de karşılığında ve rahmetullah ilavesiyle geri dönüş yaptılar. Allah Zülcelal Hazretleri işte bu senin ve zürriyetinin selamıdır buyurdu. Yani nasıl uygulamalı olarak anlatıyor Allah Zülcelal Hazretleri. Şimdi burada da daha tövbeyi bilmiyor. Bir kusur yapacak, bir günah yapacak. Yani bir günah demeyelim de zelledir aslında, o kusurdur. Unuttu diyor çünkü Allah Zülcelal Hazretleri. Unutarak bizde sıkıntı. Hani bizde bir adam unutuyorsa kasıt var mıdır onda? Hani nakıslık için nakıslık. Hani Allah böyle demiş, bunu yapma demiş ama ben yapıyorum mu yoksa hani hataya düşmek bir şeklinde mi? Yani buradan bir fitne daha çıkar ama neyse uzamasın. Uzatmayacağım yani o konu. Adem Aleyhisselam'ın fazileti de kusurundadır işte bu yüzden. Gala Adem onlar nasıl tövbe etti? Rabbena zalemna enfusena, ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Ve in tağfirlena ve terhamna, eğer sen bizi ve in lem tağfirlena ve terhamna, eğer sen bize bağışlayıp merhamet etmezsen lenekünenne minel hasirin, biz hüsrana uğrayanlardan olacağız. Hani bir takım kelimeler öğrenmişti buyurmuştu ya Allah Zülcelal Hazretleri. O da bu işte. Tövbeyi öğrendi. Tövbe etmeyi biliyor mu? Hata yapmadı ki tövbe etsin. Adem Aleyhisselam'ın fazileti kusurundadır dedim ya. İzzet ve şeref Allah Zülcelal Hazretleri'nin senin üzerinde ne kadar ismi tecelli ederse o kadar artar. Ne kadar rahmet ismi tecelli ederse. Şimdi melekler günah işlerler mi? Estağfirullah. La yesbikûne bil gavl. Onlar Allah'ın önüne geçmezler. Hani cümle olarak, söz olarak Allah söylemeden bir şey yapmazlar. Ve bir emri ya'melun, ve onlar Allah'ın emirlerini yerine getirirler. Ve la yuferritun. Melekler haddi aşmazlar, sınırı taşmazlar. Yani nefis sahibi olmadığı için bizim gibi şerri isteme gibi bir payları yok. Daha demin anlattım bak, akılları var. Seninle oturur konuşur. Yıllarca muhabbet edersin. Cebrail Aleyhisselam şuraya gelse. Yani yıllarca muhabbet edersin. Hatta ne güzel muhabbet edersin. Keşke gelse de. Neyse. Akıllı varlıklardır yani melekler ama bizim gibi günah işlemezler. Günah işlemeyince bu sefer Et-Tevvab ismi, El-Rahim, bak yani El-Rahman, El-Afu, El-Gafur, Allah Zülcelal Hazretleri Bu kadar şey ismi var. Burnum kaşınıyor yarım saat. Dur kaşıyım da rahatlayayım ben. <laughs> Allah Zülcelal Hazretleri'nin bu kadar rahmet isimleri var değil mi? Meleklerin üzerinde tamamen tecelli edebiliyor mu bunlar? Etmiyor. Çünkü hataları yok. Ama Adem Aleyhisselam işte o hataya düştü. Sonra o hatasından tövbe etti. İşte bu sefer Allah Zülcelal Hazretleri'nin o rahmet isimleri Adem Aleyhisselam üzerinde ve zürriyeti üzerinde gerçekleşti. Yani o tecelli etti değil mi? İşte Adem Aleyhisselam'ın da fazileti meleklerden üstün hale getiren özelliklerinden birisi de buydu ilimle birlikte.
Bir Pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonuyla bize katılabilir ve destek verebilirsin.